Fırat Üniversitesi öğretim üyelerinin de içinde bulunduğu çok uluslu ARGE projesi 2021 yılı çağrısında Avrupa Birliği Ufuk 2020 programı tarafından desteklenmeye layık görüldü.
Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü öğretim üyeleri Doçent Doktor Mustafa Boyrazlı ve Profesör Doktor Mehmet Deniz Turan'ın araştırma ekibinde yer aldığı feldspatik cevherlerin sıfır atıklı değerlendirilmesi, stratejik ham maddeler için yeşil ve sürdürülebilir kaynak kullanımı başlıklı proje, AB Komisyonu tarafından desteklendikten sonra TÜBİTAK'ın çoklu işbirliği destek programları kapsamında yer alan ERAM'ın 3-2021 çağrısının ikinci aşamasını da başarıyla geçerek desteklenmeye hak kazandı. Ulusal bütçenin TÜBİTAK tarafından onaylanmasının ardından Mayıs 2022'de başlayacak olan projede uluslararası konsorsiyumdaki 7 ortağın ülkemizde rezervleri bulunan ve susuz alüminyum silikat mineral grubu olarak tanımlanan felspatlardan yeşil ve sürdürülebilir üretim yöntemleri ve sıfır atık yaklaşımıyla sektörler için alternatif ham madde kaynağı oluşturmasının yanı sıra stratejik ham madde güvenliği ve sürdürülebilir kalkınma hedefine yönelik çok önemli katkılar sağlayacağı duyuruldu. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş projenin ülkemiz ihtiyacını giderme potansiyeline sahip bir çalışma olduğunu belirterek projeye de üniversite tarafından her türlü desteğin sağlanacağını ifade etti. Projenin uluslararası bütçesi yaklaşık 700 bin euro olarak açıklandı.